Hacettepe Üniversitesi Beslenme Diyetetik Bölümü doksan dokuz yılı mezunuyum. Yüksek lisansımı da yine Hacettepe Üniversitesi'nde yaptım. Konum metabolik sendrom, yani obezite ve beraberinde gelişen hastalıkların diyetle tedavisi üzerineydi. Çünkü bu alan benim çok ilgimi çekiyordu. Bütün mesleki deneyimimi bunun üzerine oturttuğumu söyleyebilirim. Çok keyif aldığım bir alan. İnsanların mutsuz, umutsuz geldiklerinde ki anları hafızama kaydediyorum ve keyifle kilo vermeyi tamamlayıp hiç zorlanmadan, her anlarında onların yanında, onları yalnız bırakmadan devam ettiğimizde tempolu sonuç alıyorlar ve kilo korumaya geçiyorlar. Kilo korumalarında da onlara destek veriyorum ve kilo koruma okulumuzdan da mezun olduklarında bambaşka bir yüz ifadesiyle buradan ayrılıyorlar. İşte bu da benim besinim.
Ben yaklaşık bir, bir buçuk yıl önce e, çok yemek yediğim bir anda artık çok rahatsızlık duyduğum sırada e, bana yakın en e, yakın diyetisyen araştırmasına girdiğimde buna karar verdim. E, kesinlikle kilo vermekten önce sağlıklı beslenmeyi öğrenmek istiyordum. Çünkü artık böyle yedikçe yemeye başlamıştım. Kilom her geçen gün artmaya başlamıştı. Kendime en yakın diyetisyen olarak belirlediğim Işın Hanım'la tanıştım. Bu süreçte de sağlıklı beslenmeyi öğrenmek istedim aslında. Geldiğimdeki görüşmelerimiz ve başlangıç noktamız sonrasında daha önceki kendi çabamla kendi kendime denemiş olduğum, yanlış yaptığım beslenme şekillerinden bir sonuca varamayıp vazgeçtiklerim olmuştu. Sonra tekrar eski beslenme alışkanlığıma dönmüştüm. Eski beslenme alışkanlığımda da e, devamlı yemek yemeye yönelikti. E, yedikçe yiyordum ve çok rahatsız olmaya başlamıştım. Işın Hanım'a başladıktan sonra e, beni en çok etkileyen e, kişiye özel bir beslenme şeklinin oluşturulmasıydı. E, klasik e, herkesin uygulayabileceği diyetlerin dışında bana özel, e, mutlu olabileceğim ve sağlıklı beslenme adı altında e, bir sürece başladık. Sürece başladığımda evet, yani klasik klasik diyetlerde işte sabah bir kibrit kutusu, ben zaten bunları yemiyorum, güne geç başlıyorum.
Kibrit kutusu, sözünüzü kesiyorum. Kibrit kutusu büyüklüğünde peynirimiz yok.
E, zaten neyi doğru neyi yanlış yaptığımı bilmiyorum ve hani öğrenmeyi de reddediyorum. Çünkü hayatımdan kendimce mutluyum, memnunum. E, hep kiloluydum. E, aslında sen böylesin artık, senin yapın böyle e, diyerek de e, sana bu da yakışıyor diyorlardı ve öyle ben aldıkça devam ediyordum. Tamamen bana özel ve mutlu olabileceğim bir listeye kavuştum. Birlikte hareket ettik. Ee, çok e, Işın Hanım'dan vazgeçmedim. Canımın başka şeyleri istediğinde de yine Işın Hanım'la irtibata geçtim. Onunla bağlantılı olarak ben bunu yemek istiyorum dediğimde de e, beslenme düzenimi ona göre belirledim ve hiçbir şeyden aslında e, vazgeçmeyip her şeyin bana yararlı olabilecek şekilde yeme şeklini bulduk.
Yani mesela lahmacunu e, yemek istediğimizde bir tane yedik, yanında ayranımızı duble yaptık, salata yedik ve yine doyduk.
Evet.
Ama tutup da önceden ne yapıyorduk? Belki üç tane beş tane lahmacun yiyorduk gibi.
Kesinlikle. Lahmacun, diyetteyken lahmacun yenir mi diyorduk kendi <laughs> beslenme şeklimizde. Öyle bir şey mümkün değil diyorduk. Ee, bu
Bunun tabii ki sağlık açısından sıklığı, yapılma sıklığı önemli. Aynı şey işte sütlü tatlılar için geçerli, pazar kahvaltıları için, simit için geçerli.
aynen, aynen simit için geçer. Ben simiti çok seviyorum. Ee, mesela e, eski beslenme ya da işte Işın Hanım'ı tanımadan önceki kendi belirlediğim ya da etrafımda kendilerinin diyet yaptığını gördüğüm arkadaşlarımda e, simit, a, diyetteyim, simit hiç yok. Ama bu ya hep ya hiç durumu oluyor. Ee, ama ben bunu hayatıma yerleştirmek istedim. Hayatım boyunca nasıl beslenme şekline ulaşmam gerektiğini öğrenmek istedim. Ee, ben ömür boyu simit yemeyecek miyim? Yiyeceğim. E, peki beslenme şeklime, bu sağlıklı beslenmeye nasıl yerleştireceğim? Bunu öğrendim. Hiçbir şeyden, hiçbir yemekten, gıdadan, yiyecekten korkmamayı öğrendim. Ee, her şeyin tadına bakıp e, bırakabilmeyi öğrendim aslında. O tadı alıp bir de bende en çok yerleşen şeylerden biri. E, mesela ben çilekli pastayı çok seviyorum. Yani bu çilekli pastayı alıp da hepsini bitirmemem gerektiğini öğrendim. Çünkü bunun içinde e, ayrıştırabilmeyi öğrendim. En çok neyini seviyorum, neresini seviyorum? İşte içindeki, e, altındaki keki mi, çilekleri mi, kreması mı? E, bunları ayrıştırmayı öğrendim aslında. E, ve
En çok nereye, hangi kısmını seviyorsak onun enerjisini almaya gerçekten değer dedik.
evet,
Onunla ilgili bir güvenlik sınırı, porsiyon ölçüsü belirledik.
porsiyon ölçüsü ve içinden e, hem beni mutlu edebilecek hem de e, ben bu, bu kavşaktan en az hasarla <laughs> geçebileceğim şekilde e, yemeği öğrendim. Baktım zaten yemediğim kısmı, istemediğim kısmı ama bize yerleşen bir şey var. Bir dilim çilekli pastaysa hepsini yemek e, gibi. Onların içinden ayrıştırmayı ve bana en çok keyif veren tarafını yemeyi öğrendim. E, bu bir benim e, kendi bakış açımda bir diyet programı gibi değil. Hayatım boyunca işte hala hazırda yaklaşık bir buçuk iki yıla yakın olacak. Arkadaşlarım bir yerde e, yemeği seçtiğimde mesela arkadaşlarım sipariş veriyor. E, ben, benim siparişim çok daha uzun sürüyor. İşte şu olmasın, şuyu şöyle olsun, bunu böyle olsun vesaire. E, diyorlar ki hep böyle mi yani senin diyetin bitmedi mi? Hayır, bu benim artık beslenme şeklim. Ben onun dışındaki gelen e, benim belirlemediğim, bana belirlenen e, gelen porsiyondan ben memnun değilim ve hep benim mutlu olacağım ve keyif alacağım şekle döndürmeyi öğrendim.
Ee,
Örneğin bize ödem yapacak bir şey, eğer ki salatanın içerisinde tat olarak çok elzem değilse, çok gerekli değilse, neden o salatanın içinde ödem yapan şeyi yiyeyimden yola çıkarak, değil mi?
hı hı. Giyim, evet, evet,
Yani gereksiz ödem yapan, çok keyif almadığın halde sana kalori yükleyen ya da sağlığımıza iyi gelmeyen şeyler yediğimizde eğitimlerle, evet.
evet. Ama bunları da eğitimle öğrendik. Ee, arada tabii ki e, çok e, motivasyonun biraz daha düşük olduğu dönemlerde yaşadık ama yine de en başta da söylediğim gibi e, diyetisyenimden e, gizli, ayrı ve uzak bir süreç geçirmediğim için, her zaman bana e, online'da destek alabildiğimi bildiğim için önüme sürpriz bir e, gece ya da sürpriz bir e, yemek çıktığında e, ne yapacağımın şaşkınlığını yaşadığım anlarda hemen online destek alabildiğimi bildiğim için e, hiçbir süreçten, hiçbir yemekten, hiçbir gıdadan e, korkmadım. Bunun içine seyahatlerim de girdi, e, tatiller de girdi, her şey dahil programlar da girdi ve bunlara e, katılmakta hiç endişe etmedim, panik olmadım. Çünkü hepsiyle baş edebileceğimi öğrendim. Ee, başa dönersek motivasyonumun düştüğü dönemlerde çok güzel eğitimler aldım. Ee, yememem gereken bir gıdayı neden yememem gerektiğini öğrendim. Aslında en iyi püf noktası da bu. Hani bunu ben bana kilo yapar anlamında yememek değil. Yersem bu bana işte pankreasımda şöyle olur, diğer organlarıma şöyle yansır, bir sonraki öğüne beni daha çok acıktırabilir e, gibi nedenlerini bilerek hareket ettiğim için hangi gıdayı bir kere neden yere, bir, kendi meraklı yapımdan da kaynaklı, neden yememem gerektiği yönünde öğrendim, yerleştirdim. Artık mesela bir patatesi neden çok sınırlı sayıda ya da neden uzak durmam gerektiğini biliyorum. Ya da işte doymuş doymamış yağların ayrımını yapabiliyorum. Yediğim yemeklerdeki ayrıştırmayı bilinçli yapabilir haldeyim. E, sadece bu diyet programında var, listemde var ya da şu kadarı var, şu kadarı yok diye e, ona uyarak bir yaşam sürmüyorum.
Standart bir diyet reçetesiyle e, kilo korumuyoruz. Bu da önemli.
Kesinlikle. Ben e, benimle birlikte birkaç ay sonrasında e, benim oğlumun e, beni takip ettiği süreçte onun da bir e, kilo problemi vardı. E, o da gittikçe kilo almaya başladı ama ben hiç müdahale etmedim. Hiç kimseye karışmadım. Ben kendimden mesuldüm. E, birkaç ay sonra kendisi de Işın Hanım'la tanışmak istedi. E, ben e, evde benim beslenme şeklim ve düzenim, listem başkaydı, oğlumunki başkaydı. Aynı evin içerisinde ikimizin de e, keyif aldığı, yemekten hoşlandığı, nelerde nelerle ilerleyebileceğini öğrendiğimiz şeyde her zaman arkadaşlarıma da örnek gösterdiğim, ben aynı evin içinde oğlumla bile benim beslenme şeklim farklı, listelerimiz farklı.
E, kimseye, herkes listeni ver dedi çünkü bana. Sen kilo veriyorsun, yok ameliyat mı oldun, operasyon mu geçirdin, e, ilaç mı kullandın dediklerinde hayır, ben sadece sağlıklı beslenmeyi öğrendim.
İlaç mı kullandın?
Işın Hanım'dan hayatıma bu şekilde devam ediyorum. Benim diyet programım böyleydi. E, aynı evin içinde oğlumla bile benim e, uyuşmadığını gördüğüm noktada bu kişiye özel bir beslenme şekli. E, dolayısıyla hiç kimseye de ben listemi de vermedim.
Ama
Çünkü e, herkesin keyif aldığı öğünler, e, zamanlar, yemekten hoşlandığı e, besinler farklı. E, bana özel uyarlandığı için e, çok memnunum hayatımdan. İkinci bahar yaşıyorum resmen.
bir de aynı evin içinde e, zayıflamaya çalışan iki ayrı insan için ay-, iki ayrı liste vardı ama neticede, e, hepinize ayrı yemek pişmiyordu. Değil mi?
Ha evet, evet.
Bu da önemli.
Yani biz mesela e, yemeklerin işte e, eski e, ya da klasik olarak işte yağlarda kavrulur, işte şu kadar e, belirli belirsiz yağlar kullanılır vesaire falan. Aslında bizim evimize sağlıklı beslenme bombası düştü. E, hep beraber beslenme şeklimiz, e, yediğimiz, aldığımız e, öğünlerimizdeki yemeklerimize yansıdığı için bize de yansıdı.
Hı hı.
Yani e, misal bir fasulyeyi yağla kavurmayıp e, onu en sağlıklı şekilde ondan alabileceğimiz besinleri alma şeklini öğrendiğimiz için e, onun yansıması oldu özümde. Ama e, benim bir iş hayatım var, oğlumun bir okul hayatı var. Uyanma saatlerimiz, e, beslenme saatlerimiz farklı. İlla işte en korktuğum şey de aslında sabah sekizde kahvaltını edeceksin, öğlen işte on ikide yiyeceksin. E sekizde uyandım mı, uyanmadım mı, eyvah bunu yedim mi, yemedim mi durumlarından e, tamamen ayrıştırıldık. Benim uyanma ve kahvaltı saatim başka. Bunu bize, bana uyarladık. İşte oğlumun okulda kahvaltı etmesi gerekiyor. Onu ona göre uyarladınız. Dolayısıyla ama evde bulunan öğünlerde ve bir araya geldiğimizde temeli zaten masa sağlıklı beslenmeye dönüştüğü için kimse rahatsız olmadı. Çok memnun, güzel. Aslında hiçbir zaman diyetteyim gibi görmüyorum. Kendimi diyette gibi hissetmedim. En önemli püf noktası buydu. Uzun soluklu olması da bundan kaynaklı. İlk başta korktuğum şeyler, ben hani o ya hep ya hiç durumunda o psikolojiyle gelmediğim için bir avantajını gördüm. Herkese öncelikle bunu tavsiye ediyorum. Bu bir, bir aylık, iki aylık bir program değil. Hayat boyu beslenme şeklimize yerleşmesi gerekiyor. İlk üç hafta, sonraki altı ay ve sonraki iki senenin risklerini Hep düşündüm. Bunları atlatabilirsem de zaten. Şimdi zaten kesinlikle e, kilolu olduğum, rahatsızlıklarını yaşadığım dönemden daha sağlıklı, daha rahat hareket edebildiğim döneme geçtiğim için de e, aradaki farkı görebiliyorum. İçinde bulunduğum süreçte bunu göremiyordum maalesef. E, ben aslında hızlı yürüdüğümü zannediyordum. Halbuki çok yavaş <laughs> yürüyormuşum. Arkadaşlar aynen.
Dinamizm geldi.
E, işte böyle e, düşünüyorum bir ya, ekstra bir damacana suyla yürüyormuşum. E tabii ki ne kadar hızlı yürünülebilir. Ama kendimce normal geliyordu bana. Şimdi geriye dönüp baktığımda e, arkadaşlarıma da diyorum siz bayağı benimle hani e, adımlarınızı bile bana ayarlar hale gelmişsiniz. O zindeliğe, o sağlığa, o keyfe erişince de şimdi gerçekten bir yerde hiç tanımadığım insanların bile bir kafede önlerine gelen yemekleri yerken onların adına üzülüyorum, yazık diyorum yani. E, kendimi bir daha o pozisyona asla sokmam. E, her şeyin başı bunu öğrenerek ilerlemekten geçiyormuş. Bence püf noktası bu. Ee, bunun eğitimini aldım. Ee, birçok eğitim aldım. Işın Hanım daha detaylı bildirecektir ya da bildirmiştir ama ben birçok eğitim aldım. O bunu destekleyen oldu aslında. Bilinçli ilerledik. Yani e, bir liste var, bunu uyguluyorum, kilo veriyorum, sonra da bitiyor, normal hayatıma dönüyorum gibi değil. Her şeyi bilerek, yerleştirerek ilerledim, öğrenerek ilerledim.
Evet. E, açık büfe tatile giderken açık büfede beslenme ile ilgili teknikleri, püf noktalarını öğrendik.
Evet.
E, bir yerde e, fast food e, bir menüye maruz kaldığımızda kendimizi koruyarak fast food yeme ile ilgili teknikleri, püf noktalarını öğrendik. E, oruç tutmadığımız günlerde bir iftar davetine e, katılacaksak eğer bütün günü nasıl geçirmemiz gerektiği, öğün atlamadan tok tutan yiyeceklerin neler olduğunu öğrenerek ilerledik.
Evet. Evet.
İftar davetinde herkese eşlik ettik ama bir takım şeyleri planlayarak, gerçekten çok sevdiğimiz yiyeceklere doğru porsiyonda yer vererek ilerledik. Bunun yanı sıra e, neden bazı şeyleri elediğimizi konuştuk. O elemeyi beraber yaptık.
Evet.
E, sizlerin tercihlerini dikkate alarak e, yol aldık. Diğer yandan eğitimden kastettiğimiz şey aslında besinlerin kimyasını e, öğretiyoruz danışanlarımıza. Vücudumuzun içindeki organları gösteriyoruz PowerPoint sunumlarla. Hangi yiyeceğin içindeki etken madde, hangi organda ne gibi sonuçlara yol açıyor? Kan tahlilimiz bambaşka bir sürprizde bizim yediğimiz içtiğimiz bundan bağımsız bir şey mi? Yoksa hangi yiyecekler kan tahliline nasıl yansıyor? Bunları nasıl yönetebiliriz? Hayatımız boyunca pasta yemeyecek miyiz? Hayatımız boyunca e, pide yemeyecek miyiz ya da döner yemeyecek miyiz? Tabii ki hayır. Zayıflama programı esnasında da bunları yiyebilirsiniz. Sadece sağlığınızı korumak için, Kilonuzu yönetebilmek için ve aynı zamanda bunları tadabilmek için herkesin kişiye özgü güvenlik sınırları vardır. Funda Hanım'ın güvenlik sınırları haftada bir kere lahmacuna işaret eder. Bazı haftalar hiç, bazı özel haftalarda en çok iki kez tadımlık sevdiği tatlılara yer veriyor olmaktan geçer gibi e, tamamen kişiye özel, sizin yaşam koşullarınızın dikkate alındığı, yatma kalkma saatlerinizin dikkate alındığı beslenme programları oluşturulur. Bu beslenme programları sizin seyahatlerinize, toplantılarınıza, tatillerinize, davetlerinize uyarlanır. İştah durumunuzda meydana gelen değişiklikler, kullandığınız ilaçlar dikkate alınarak yine gerekli düzenlemeler yapılır ama esasen bu iş eğitim üzerinden yürür. Eğitim üzerinden yürüdüğünüzde kişiye sağlıklı beslenme, beden saygısı e, bilincini yerleştirirsiniz. Besinlerin kimyasını tanır, görerek baktığında o yiyeceğe onu daha iyi yönetmeye başlar. Haftada beş kez hayır diyebilir, üç kez de tamam yemek istiyorum şimdi artık dediğinde kendisi için güvenlik sınırlarını bilir. Şu porsiyonda yemeyip durduğumda sağlığımı, kilomu, keyfimi aynı anda kontrol edebilirim dediğimiz sınırlar vardır. Bunlar kişiye göre değişmektedir. Herkesin besin zaafları da birbirinden farklıdır. Dolayısıyla tamamen kişiye özel öneriler, kişiye özel değerli eğitimlerle yol alıyoruz. Böylelikle sağlıklı beslenme bilincini her ortama uyarlayarak yürütebilme, kendi ayaklarınızın üzerinde durabilme süreci. Kilo koruma ise bambaşka bir keyif. Ee, çok basit, çok keyifli, sadece eğitimler üzerinden yürüyen bir süreç kilo koruma okulu. Ve e, gerçekten mezunlarımızın da, o süreci tamamlayan mezunlarımızın da e, çok uzun yıllar kilolarını koruyabildiklerini görüyoruz. Funda Hanım'la da o sürece yeni başladık.
Evet.
Ee, dediğim altı aydır aslında kilo korumada gayet de başarılı gidiyor. Bu süreçte e, yurt dışına gitti, Macaristan'a e, gitti.
Evet.
Bir e, yaz tatili yaptı, erken yaz tatili.
Hı hı.
E, ki zayıflama esnasında da geçen sene yaz tatilleri çok sayıda vardı.
Çok vardı. Se- İş seyahatlerim de çok vardı ama e, bunların hiçbirinden korkmadım. Yani her şey dahil programlardan da e, iş seyahatleri ya da yurt dışı seyahatleri biraz e, yeme düzeninde saatler arası değişiklik yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de e, her şeyi bize uygun yiyebileceğimiz her şeyi bulabileceğimi öğrendim.
Hı hı.
Aslında hani eskiden e, gittiğim yerlerde e, onların olduğunu e, tamamen algıda seçicilik dönemine geçmişiz. Onların yiyebileceğim şeylere ulaşabileceğimi e, çok düşünemiyordum. Panik yaşıyordum. Evden bavulla neredeyse çıkıyordum. Suyuma kadar. Acaba bulabilir miyim? E, İşte sıkıntı yaşamayayım.
Daha önceki diyetlerde.
Evet, evet.
Aha.
Hani e, diye ama şimdi e, tamamen her yerde Keyfime, zevkime, damak lezzetime uygun ve sağlıklı beslenebileceğim, e, gıdalara ulaşabileceğimi öğrendim. O yüzden de e, seçici olmayı, belirleyici olmayı öğrendiğim için hiçbir yerden korkmadım. Hani her şey dahiller de dahil, hiçbir yerden korkmadım.
Menüye baktığımızda aslında sağlıklı, güvenli seçenekleri görebilmeyi öğrendik.
Evet, işte algıda seçicilik dediğim onları e, o menülerde aa var mıydı dediğim zamanlar da oldu.
Normalde aa, hı hı.
Varmış aslında. Ben onu seçebilmeyi öğrendim.
Hı hı. Bunlar da tabii ki öyle haşlanmış sebzeler ve garnitürlerden ibaret değil.
Değil, değil. Değil.
Çok sayıda seçenek var. Ee, gerçekten riskli diyebileceğimiz, aa bu da diyette olur mu diyebileceğimiz yiyecekler için bile kendimizi koruma ile ilgili bir takım püf noktaları var. Onların hepsini daha zayıflama programının içindeyken öğreniyoruz. Her şeyi kilo korumaya bırakmıyoruz. Çok önemli bir kısmını, yani sağlıklı beslenebilme ama her ortamda aynı zamanda bulunabilme ile ilgili püf noktalarını zayıflama programının ilk günlerinden itibaren bireylere öğretmeye başlıyoruz.
Aynen. Eskiden kendi belirlediğim diyetlerde bir davet varsa ben gelmem diyetteyim diyordum. Şimdi hiçbir yere gitmekten korkmuyorum. Çünkü orada ben mutlaka kendime uygun bir şey bulurum diyorum.
Sizlerin mutluluğu da bizim mutluluğumuz aynı zamanda.
Çok çok teşekkür ederim. Kesinlikle ilk e, eski düşüncemde kilo veremediğim ya da alıp daha fa- verip daha fazlasıyla aldığım dönemden bu dönemi ayrıştırdım. E, nasıl yani yemezsen olur, kilo verirsin e, diye bir diyetisyenle ilerlemenin çok da makul olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Şimdi kesinlikle e, bir kilo bile vermek isteyen bir arkadaşım olsa bir diyetisyene danışmasını istiyorum.
Öğrenecek çok şey var çünkü <laughs> değil mi?
<laughs> Aynen, aynen.
Neden aldığımızı, neden kilo aldığımızı, neden sağlıksız hissettiğimizi, nelerin hızlı yağa dönüştüğünü bir an önce öğrenmek gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Ve ben çok e, bence önemli olduğunu düşündüğüm bir soru sormak istiyorum.
Evet.
E, neden e, şimdi bir otuz kilonun üzerinde bir otuz üç kilo yağ, yağ kaybımız oldu.
Evet. Evet. Evet.
Bu otuz üç kilo yağ kaybını dokuz ay gibi bir sürede e, tamamladık.
Hı hı. Hı hı.
E, devam eden süre ise bizim kilo koruma süremiz ve e, bu süre içerisinde yaşayarak bir takım şeyleri gördük ama insanlar otuz kilo e, gibi bir e, ağırlığı kaybetmek için mutlaka bir mide ameliyatı, bir ilaç, bir iksir, bir şey olması gerektiği kanaatinde.
Evet.
Neden böyle bir şeye e, gerek olmadığını anlatabilirseniz çok memnun olurum.
Çünkü e, bunu biz kendimiz başarabiliriz. Kendi beslenme e, içeriğimizi değiştirerek e, ve öğrenerek biz bunu başarabiliriz. Bunun için bence bir operasyona zaten gerek yok. Bu bizim kendi içimizde e, sizlerle birlikte yol alarak başarabileceğimizi ben gördüm zaten. Ama e, ilk baştan e, ben bu kadar kilo verebileceğimi düşünmedim. Hani iş, ilk başlangıç noktasında da bunu düşünmedim. E, ama e, bundaki ben bu başarının e, en temel noktası her zaman söylediğim e, sizden kaçmamak, diyetisyeninizden kaçmamak, e, şeffaf olmak, e, ne yiyorsanız, ne içiyorsanız iletişiminizin e, ki bu en büyük avantajımız bence sizinle iletişimde olmamız, e, anında online olarak e, yanımızda bulunmanız, yönlendirebilmeniz e, bu süreci uzattı ve öyle bir şey oldu ki hem mutluyum, hem keyifliyim, hem istediğim şeyleri belirli ölçüde yiyebiliyorum, diyette gibi hissetmiyorum, hem de fazla kilolarım gidiyor.
Şeffaf olmak. Hı hı.
Zaten bu çok doğru orantı. Hani yedikleriniz karşılığında kilo veriyorsunuz ya da alıyorsunuz.
Hı hı.
E, bunu öğrendim ve mutlu bir süreçteyim. Diyette gibi hissetmiyorum. O yüzden belki otuz küsür kilolara geldik. Belki on kiloda on beş kiloda benim e, düşüncemde, başlangıcımda bu kadar kilo vermekte değil de o süreç ilerledi. E, bunun aslında hiç zor olmadığını gördüm. Bence hiç zor değil.
Yani zorlanmadan ve e, sosyal yaşantımızı devam ettiriyorken zayıflayabiliyorsak, zorlanmadan her ortama katılırken kilomuzu koruyabiliyorsak, o halde hiçbir e, riskli yönteme aslında gerek kalmıyor. Çünkü hatalı bir yöntemle zayıflasak bile e, hedef ağırlığa ulaştığımızda tekrar hayatla baş başayız ve hiçbir şey öğrenmedik. O iksirler, haplar, ilaçlar bize hiçbir şey öğretmedi. Bir e, davet nasıl yönetilir, öyle bir güne nasıl başlanır, bir otel davet, e, otel tatiline nasıl gidilir, e, ne gibi püf noktaları, teknikler kullanılır. E, bunlarla ilgili hiçbir şey bize öğretmeyeceği için bir mide balon ameliyatı, bir e, hap, iksir vesaire dönüp dolaşıp şuraya geliyoruz. Besin zaaflarımı hangi ölçüde yiyebilirim? Hangi sıklıkta yiyebilirim? Besinlerin birbirleriyle etkileşimleri neler? Bana özgü sınırlar neler? Sağlıklı beslenmeye ne kadar pay ayırmalıyım? Her ortamda bunu nasıl sürdürebilirim? Esneme payımı da kendime göre nasıl ayarlayabilirim? Dönüp dolaşıp bunu öğrenmeye geliyoruz. İşte bunu öğrendiğiniz zaman zaten hiçbir zarar veren e, iksire, hapa, ilaca veya operasyona gerek olmadığını görüyorsunuz. Ve zaten eninde sonunda hepimiz sağlık için bunu öğrenmek durumundayız. Eriştiğimiz nihai ağırlığı, sağlığı, keyfi koruyabilmek için hepimizin bunu öğrenmeye ihtiyacı var.
Kesinlikle bunu öğrenmeye ihtiyacımız var. Çünkü haplar, iksirler vesaire başka alternatif yöntemlerin bir noktada bir sonu var, sonucu var. Bir aylık mı, üç aylık mı, beş aylık mı ama gelinen bir nokta var. Sonuçta onlarla, o iksirlerle biz hayat sürmeyeceğiz.
Evet.
Bir noktada o tıkanacak. Bir de e, benim sağlığımda e, bir tarafı düzeltmeye çalışırken ben o kilo kaybını nereden yapıyorum? Kaslardan mı yapıyorum? Benim için yağdan kilo kaybımın olması gerekiyor. Sonrasında o iksiri ben bıraktığım noktada, hapı bıraktığım noktada tekrar o kiloyu alırım.
Hı hı.
Çünkü ben bir şey öğrenerek ve yerleştirerek ilerlememiş oluyorum. E, o yüzden hiçbir zaman da tercih etmedim aslında. En doğru yöntem istediğim buydu. Hayatıma yerleştirmek ve hayatımı bu şekilde idame ettirmek.
Hı hı. sekiz dokuz ayda insan hayatında çok önemli bir süre değil sadece. sekiz dokuz ay göz açıp kapayana kadar geçiyor ve otuz kilo, e, gerçekten, e, bu emeği vermeye değer.
sekiz dokuz ay, bir de sekiz dokuz ayın içerisinde de zaten o kilolar inerek geliyorsunuz. Hani o beklediğinizde bir anda olacak bir şey değil.
Tabii.
Zaten bir yukarı ve iyi bir ivme kazanarak ilerliyorsunuz.
Hı hı.
Süreye hiç bağlı kalmadım ben. Hani hiç süre benim için önemli değil.
Evet, yaklaşık her beş kiloda bir beden küçülüyorsunuz. Yani her ay bir beden küçüldüğünüzü düşünün. E, dokuz ay, e, yüz küsür kiloda, e, durup da dokuzuncu ayda parmak şıklatınca hemen altmış kiloya inmiyorsunuz.
Düşünmüyor.
Bunu böyle her dört beş kiloda bir, her ay bir beden küçülerek keyfini, her kilonun ayrı keyfini yaşıyorsunuz.
Aynen.
Uzunca bir süre, e, hiçbir şekilde tekstil alışverişi yaptırmıyoruz. Sadece terziyle devam ediyorsunuz çünkü o verdiğiniz kilolar kalıcı oluyor.
<laughs> Çok rahatlıkla ben elimden çıkartabildim eski kıyafetlerimi. E, kenarda dursun falan diye yorumlar oldu. Verdin ama alırsın diyenler oldu. Onlara şimdi hepsine cevap veriyorum zaten.
Hatta dağıtıyoruz.
Kıyafetlerimizi de dağıtıyoruz.
<laughs>
Kıyafetlerimin hiçbirini barındırmadım. E, çok sevdiklerimi bile çok rahat dağıtabildim. Çünkü bir daha ben öyle olmayacağıma çok eminim.